Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz ve Meepcity oynuyoruz arkadaşlar. Meepcity bildiğiniz üzere şey neydi ya? Bir oyun yani. Brookhaven'a benzer bir oyun. Bu ne diyor? Bu ne ya? Neyse evimize gidelim. Şurada kendimize ev alalım. Ay nereye geldim lan? He, tamam tamam. Anladım. Bayağıdır oynamıyordum ve unutmuştum. Geldik. Okey. Meepcity. Meepcity. Kendimize bir tane ev alalım. Ee, tüm evler dolu. Bu ne? Durun. Durun, ev alacağım ben. Hey. Go Kylie. Bu ne? Aa, kendi evime geldim. Param oldu. Evimizi yenileyebiliyor muyuz? Nefes, nefes. Gideceğiz markete, çalışacağız. Evimiz küçük. Hem de çok. Ew. Seni bir alalım. Veririz. Bunun part ikisi de olacak tabii ki de. Evimi kilitliyorum. Benden başka kimse girmez. Girmez. İş neresi burası? İşe gidelim, para kazanalım. Ben buraları tabii yani hızlandıracağım ya da keseceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun olur. En az bir saat. Bile iş gelmiş. Bile iş. elli T L. Telefonum niye bu kadar hızlı? Evet arkadaşlar, ben işte çalışayım, geleyim. Bakalım ne kadarımız olacak. Şu anda iki yüz liramız var. Bakalım birazdan ne kadarımız olacak. Evet arkadaşlar, az önce koşarak da aa, heh, tamam, evimin önüne geldim arkadaşlar. Ve fark ettim ki benim evim zaten büyükmüş. Evet, şimdi evimin eşyalarını düzenleyeceğiz. Ama ilk önce shop, yani market. Yılbaşı geliyor. Yılbaşına özel bir şeyler almak istiyorum. Beleş değil mi ya? altı yüz liram oldu bu arada. Ee, ne alsam arkadaşlar? Bunu alacağım. iki yüz liram gitti. Umarım güzel bir şey çıkar. Aç. Ne çıktı?
Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.